Sen para aldın mı? İşte dikkatlice dinle. Evindeki bir bitkiye git. Bu parayı buradan mı alacaksın? Buraya gel ve parayı it. Şimdi sana ne olacağını anlatacağım. Parayı sen mi koydun? Paranın üzerine biraz şeker koyun. Evet, oraya koyun. Yakından izleyin. Yaptınız mı? Şimdi buraya gelin ve tarçın koyun. Öğütülmüş tarçın koyun. Evet arkadaşlar. Dikkat edin. Bu ipucu evinizdeki herhangi bir bitkiye uygulayabilirsiniz. Buradaki bitkiye koydum. Ah, bitki ne kadar güzel olmalı. Sağlıklı ve yemyeşil olmalı. Yıpranmış ya da ihmal edilmiş bir bitki olmamalı. İyi bakılmalı. İşte ben bunu buraya yaptım. Parayı, tarçını ve şekeri koydum. Ne olacak? Giren para refah demektir. Tarçın kıskançlığı keser. Buradaki bitkiye bakın. İyi enerjiler çekecek. Bu yüzden bu ipucunu takip edin. Ve bu tarifi evde uygulayın. Bu tarz videolar için beni takip et.